Merhaba arkadaşlar. <laughs> ne aldık Kuzey? Bir dakika, Kuzey bir araba aldı. Batman taşıyıcı arabasıymış. Bir dakika, bekle, acele etme. Bu ne heyecan ya? Ama neden kutusunu parçalıyorsun? Kutusunu parçalamadan açalım anneciğim. Şuradan açalım. Düzgün. Ne? Dur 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 dur. Masal sen de bize yardım et hadi. Hayır. Neden? Açacağız. Hadi aç bak. Dur yavaş. Ah bir balon geldi. Masal tut. Tutun bakayım. Açın hadi bakalım. Bakayım neyi varmış? Evet. Hadi getir. Çevir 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 çevir. Şunu da çevirelim. Çevir, çevir, çevir. çevir. Dur sen tut ben çevireyim. Çevir. Tamam. Batman. Galiba bitti. Batman'in taşıyıcı <laughs> arabası. D dur, dur, dur. Heyecanlanma bekle. <laughs> Çok mu <heyecanlandım. Çok gülüyor> <mı> heyecanlandı? <laughs> Bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Kesin. Kuzey'e dikkatli ol anneciğim. Kesin bekle. elin çek anne. Keseyim, Daha kolay açarsın. Ne oluyor? bir şey saklıyorum. <laughs> ne gibi bir şey? Evet. <laughs> Dur, Yavaş. Anne. Bakacağız onları. Dur. Kutuyu kutuyu indirin. Kutuyu indirin. Ah. Bakalım. Batman'in taşıyıcı arabasıymış. Ama, işte Ama bir görelim kuzeyciğim. Bir görelim. Ah. Bekle bakalım bir görelim. Allah Allah. Şunları alalım. Geç bakayım karşıma. Bırak bakalım arabayı. Dur bakalım şöyle çıkartalım. Çıkartalım. Şunu da. geliyor geliyormuş. Evet buraya geliyor işte. Arabaları iniyor oradan. Bu kalkıyor. Bununla da kilitliyorsun. Bana yardımcı ol tekelle yapamıyorum. Bırak bakalım şimdi orayı. Ah, tekelle yapılmıyor ki. Kapat oğlum. Kapat. Bakalım dur. Dur bir dakika bakalım. Oo, bu arabaları mı taşıyormuş Kuzey? Çok güzel bir arabaymış. Neymiş bu? Bir dakika adını görmem lazım. Oto taşıyıcısıymış Aa, bu Batman'in arabası. Bu sanki bozuk. Bence bozuk değil. Çok harika. Çevir Batman. bakalım. Çok iyi işte. Sürüyorsun. tekerleği yok? Dur yavaş. Nasıl tekerleği yok? Bak gidiyor. Bu, bir görelim. Çekil bakalım. Karşıma geç sen de. Tamam. Bir karşıma geç bakalım. Şöyle göster bize. Yukarı mı çıkıyorlar? Bakalım. Yerleşsin. İkisi de. Evet. Kaldıralım. Kapat bakalım. Dur. Hadi Taşı. Gitsin arabalar. Garaja gitsin. Beğendin mi arabanı Kuzey? Evet. Çok mu beğendin? Evet çok beğendim. Bayağı gidiyorsun. Bir biz de çevir bir daha. Şöyle önünden bir görsek ya bizde. Bir dakika bekle bakalım. Önünden bir görelim. Ya. Çok güzelmiş. Kuzey dur. Bir bakalım şöyle. İniyorlar mı? Hoppa. Artık park etsinler, insinler. Şu Batman'in arabalarına, jiplerine de bakalım. Pişt, gidiyor jip. Tırmandı mı? Oscar sen niye bakıyorsun Oscar? Sen niye bakıyorsun? Sen niye merak ediyorsun? <laughs> Dur bakalım. Abine bakalım abine. Şöyle önünü de çevir bize. Düdüt. Çekilin Batman geliyor. Şuradan tutarsan da içine de koyabilirsin. Aç bakalım. Arkasını aç. Koy içine bakalım arabaları. Sığıyor mu? Dur parmağımı çekeyim. Sığdı sığdı çok güzel. Öbür de koysaydın. İkisini de koysaydın. biri aşağıda biri orada mı? Gitsinler. Nereye gidiyorlar? Satışa Hı -hı. mı gidecekler? İstasyona. İstasyona. istasyonuna <laughs> İstasyonu gidiyorlar. Batman'in arabası görüşürüz. <laughs> Hoşuna mı gitti? Gidiyorsun. Hadi sen oynamaya devam et o zaman. Arkadaşlara da hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.